1040 Dandanakan Savaşı'ndan sonra Tuğrul Bey hızlı bir şekilde Gaznelilerin İran topraklarını hakimiyeti altına almıştı. Dandanakan Savaşı'nın ayrıntılarını merak ediyorsanız Dandanakan Savaşı videomu izleyip Dandanakan Savaşı hakkında bilgi edinebilirsiniz. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey devletini genişletmek istiyordu. Diyar Rum adında bir yerin güzel otlaklar ve ovalara sahip olduğunu duymuştu. Buranın Bizans hakimiyeti altında olduğunu duyunca Akıncı beylerini hem burayı keşfetmeleri hem de Diyar Rum'u yani Anadolu'nun fethi için incelemeler yapmalarını emretmişti. Bu Akıncı beylerinden bir tanesi Musa Yapkun'un oğlu Şehzade Hasan'dı. Hasan Bey, Pasin ve Erzurum yörelerine akınlar düzenleyip daha önce İmparator II. Basil tarafından Ermeni yönetimine son verilip sınırlarını genişleterek Grek Vaspurakan haline getirilen Van Gölü havzasına yürüdü. Selçuklu Bizans Antlaşması'na rağmen gelişen bu harekat üzerine Vaspurakan Bizans valisi Areon kalabalık Türk ordusu karşısında Gürcistan Bizans valisi Kakovmenos'tan yardım istedi. Her iki taraf arasında 1047-1048 yılında Büyük Zapsu yörelerinde yapılan savaşta pusuya düşürülen Selçuklu ordusu yenilgiye uğradı. Hasan Bey ve yakın arkadaşları şehit oldular. Selçuklu ordusunun bozguna, Şehzade Hasan ve arkadaşlarının şehit olmalarına son derece üzülen Sultan Tuğrul, Azerbaycan Genel Valiliğini atadığı İbrahim Yinal'ı Erran bölgesinde başarılı fetihlerde bulunmakta olan Kutalmış ile birlikte Anadolu'da fetihler yapmak ve bozguna uğratılan Selçuklu ordusunun öcünü almak amacıyla seferlere görevlendirdi. Derhal harekete geçen İbrahim İnal, Kutalmış'la birlikte Bizans kaynaklarının 100.000 kişi olduğunu ifade ettikleri Büyük Selçuklu ordusuyla harekete geçerek 1048 yılında Anadolu topraklarına girdiler. Yıldırım hızıyla ilerleyen Selçuklu ordusu karşısında ne yapacaklarını şaşıran Vaspurakan ve Gürcistan Bizans valileri Arion ve Kakovmenos, İmparator 9. Konstantinos'tan acele yardım istediler. Bunun üzerine imparatorun emriyle bütün Gürcü kuvvetlerini toplayan Bizans generali Liparit derhal Arion ve Kekovmenos'la birleşti. Bu arada Kekovmenos'un barış teklifi İbrahim İnal tarafından reddedildi. Bunun üzerine Rum, Ermeni ve Gürcülerden oluşan takriben 35.000 kişilik Bizans ordusu Hasankale yörelerindeki Ugimi köyünde karargah kurdu. İbrahim İnal ve Kutalmış'ın yönettikleri Selçuklu ordusu Aras Irmağı'nı izleyerek birkaç kale ve müstahkem mevkileri fethettiler.
Eski Erzurum yönüne doğru ilerlemeye başladılar. Çok geçmeden Erzurum'a erişen ve şehri saldırıyla ele geçiren Selçuklu ordusu buradan Bizans ordusunun bulunduğu Pasin Ovası'ndaki Hasankale önlerine gelip karargah kurdu. Böylece her iki taraf savaşa hazır duruma gelmiş idi. Bizans ordusunun sağ kanatında Katakolon, sol kanadında Areon ve merkez hattında da Liparit yer almışlardır. İki büyük bölümden oluşan Selçuklu ordusunun bir bölümünü İbrahim Yinal, diğer bölümünü de Kutalmış kumanda ediyordu. 18 Eylül 1048'de her iki taraf arasında şiddetli bir savaş başladı. Bütün bir gün bir gece devam eden çarpışmalar sonucunda Bizans ordusu ağır ve kesin bir bozguna uğratıldı. Başkomutan Liparit de tutsak alındı. Ölüm ve tutsaklıktan kurtulabilen Bizans ordusunun bir kısmı Rum, Ermeni ve Gürcü askerleri Van ve Ani kalelerine güçlükle sığınabildiler. İbrahim Yinal tutsak General Liparit ile ele geçirilen değerli ganimetlerle bu sırada başkent Rey'de bulunan Sultan Tuğrul'a bizzat götürüp Bizans'a indirilen bu ağır darbeyi ve zaferi müjdeledi. Sultan da bu önemli başarısından dolayı kendisini kutlamış, hatta ona 40.000 altın başarı ödülü vermek istemişse de İbrahim İnal bunu kabul etmemiştir. Pasinler'de aldığı ağır darbe yüzünden İmparator Konstantin, Tuğrul Han'a bir elçi heyeti gönderip barış antlaşması yapmak istedi. Barış Antlaşması'nın şartları şunlardır. Emeviler devrinde Mesleme bin Abdülmelik tarafından yaptırılan cami ve medrese tamir edilecek, Şii Fatimi Halifeliği adına okutulan hutbe, Abbasi Halifesi ve Selçuklu Sultanı adına değiştirilecek, cami mihrabına eski Türk hakimiyeti alameti olan ve Sultan Tuğrul'un kullandığı ok ve yay işaretleri işlenecek şeklindeki maddeler aynen kabul edildi. Fakat Bizans'ın vaktiyle Abbasi halifeliğine ödediği yıllık verginin bu kez Selçuklu Devleti'ne ödenmesi maddesi uzun müzakerelere rağmen imparator tarafından kabul edilmedi. Bu önerilerin kabul edilmemesi sebebiyle Selçukluların Anadolu'da yeni fetih hareketlerine başlayabileceklerini düşünen imparator, özellikle Doğu Anadolu'daki Bizans kale ve müstahkem yerleri kuvvetlendirilmesini ve askeri birliklerin arttırılmasını emretmek zorunda kaldı. Selçuklu Devleti serisine devam etmemizi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.